Nasıl başlasak, nereden başlasak?
Nasihatlerden. Çok mu zorluyor?
Ne diyeceğim? İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım bak ben. Daha kimse bana mikrofon tutmadıydı var.
Benim için ilkti.
Top mu?
Eğlenmek diyelim.
Eğlenmek. Boş vakit geçirmek. Ya hayatımdan işte bu memlekette burada şey yaptık, efendime söyleyeyim, malcılık ediyorduk, efendim yokluğuna boğuşuyorduk, reçberlik ettik, efendime söyleyeyim, çalıştık, bağ diktik, bahçe ektik. İslam'dan haberimiz yoktu daha doğrusu var ya, benim ağrıma gelen İslam'dan hiç haberimiz yoktu. Müslümanız elhamdülillah. Cemaatlerde teravih kıldırıyordum, namaz kıldırıyordum ama anlamı neydi bunun manasını bilmiyorduk yani. Bilahare Allah razı olsun. Gerçekten Erbakan Hoca ortalığa çıktı. Efendime söyleyeyim biz Müslüman olduğumuzu öğrendik. O zaman ha dedik ki ben şahsıma ait. Dedim ki ha o zaman biz Müslümanımızdık. Müslümanın yapması gereken bir şeyler varmış. Ha biz bunu bilmiyormuştuk. Ha şimdi tamamen öğrendik mi? Yine de bilemiyoruz. Erbakan dediler, bir Müslüman dediler, lider çıkmış dediler, Konya'dan dediler. O da dediler şeye geliyor, Maraş'a geliyormuş, Maraş'ın kurtuluşuna. Maraş'ın kurtuluşu eskiden ayın on birinde olur, merasim geçti. Madem böyle bir Müslüman lider varmış, gidek bir bakak bakayım bu kim, neci, neymiş diye. Buradan yürüdük, Kısık'tan Maraş'a gittik. Maraş'a vardık, Maraş'a vardık. Orada öyle bir şey oldu ki, öyle silahlar sıkıldı, öyle bir efendime söyleyeyim merasim oldu ki, Maraş'ta herkes dedi ki daha böyle dedi şey görülmemiş dedi burada dedi. Kurtuluş görülmedi dedi, biliyor musun? Çok böyle şamatol oldu, çok silah sıkıldı. Efendime söyleyeyim kapçıktan gezilmiyordu çarşıda. Orada işte Erbakan Hoca bir konuşma yaptı. Ha baktık ki ne efendime söyleyeyim e, Müslüman bir lider. Ondan sonra tanışmamız öyle oldu. O zamana kadar Erbakan'dan başka hiç kimse e, Allah kelamı konuşmazdı şeyde, televizyonlarda. Televizyon zaten yoktu da o zaman. Radyoda Allah kelamı konuşan olmazdı. Erbakan'la Ecevit hükümet idi yetmiş dört yılında Siirt, Diyarbakır, bir vilayet daha vardı ama onu hatırlamıyorum. Bu üç vilayette sıkı yönetim vardı. Sıkı yönetim komutanı vardı bir general. Bu sıkı yönetim komutanı tayini oradan çık başka yere çıkmış, başka yere gidecek olmuş, bir konuşma yapmış. Onu da T R T'den verdiler o konuşmasını. Burada o arkadaşlar hep ağladılar var ya. Dediler ki o demek ki dediler böyle Allah diyecek dediler. Bir Müslüman daha varmış Türkiye'de dediler, biliyor musun? Şöyle bir konuşma yaptı. Ben dedi buradaki görevim dedi tamamlandı, görevimden dedi tayinim dedi çıktı, ayrılıyorum. Sizi dedi Allah'a emanet ederim dedi.
Yani sırf Allah'a emanet ederim dedi. Burada arkadaşlar hep ağladılar. Var. Hakikaten yani. Dediler ki ya demek ki böyle Allah diyen birisi varmış dediler daha. Yani o ondan sonra millet radyoda falan Allah demeye durdu. Demirel de Allah demeye durdu inşallah maşallah. Yoksa radyolardan falan böyle Allah kelamı inşallah kelamı duyamazdın, bilemezdin yani. Yani bu gibi şeyler konuşulmaya durdu biliyor musun? İslami şeyler, meseleler konuşulmaya durdu cemaatin arasında biliyor musun? Ee, Erbakan işte şeymiş, Müslümanmış, ona oy vererek efendime söyleyeyim işte Kur'an nizamını getireceğimiş diye millet arasında böyle bir yaygaralar oldu. Bunlar çok etkiledi, milleti de etkiledi, biz de etkiledi yani elhamdülillah. Burada oturuyordum ben. Hacı geldi, geçen kere vefat eden hacı rahmetlik kapıyı çaldı. Buyurun kimse gel dedim. Geldi. Seni dedi şey çağırıyor, alemim çağırıyor dedi. Hanifi'yle dedi, Salih abim dedi gitmiş dedi, Demirçelik'e girmişler. Siz Demirçelik'e gidin diyor. Alemim dedi. Yanık de muhtarıydı. Buradan aşağı vardık işte oradan Vahabi'yle bizi gönderdi. Çobanlıktan ayrıldık gittiydik burada. Çobanıdık köydeyken. Bir bilgimiz yoktu. Oraya vardık orada efendime söyleyeyim işte gazete okuyanlarla efendim, İmam Hatip'te okuyanlarla, Beşir Hoca vardı, Beşir Can'dan oranın müezziniydi. O anda şeydeydi yalnız Beşir Hoca. Hacca gidiyordu, babasını hacca götürüyordu. Başka hep hocalar falan vardı. Yozgatlı bir tane hoca vardı. Rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Onlarla tanıştık. Elhamdülillah yani dini abdestte, namazda, efendime söyleyeyim, fıkıhta biraz bilgimiz, bilgim vardı benim yani. Fakat onlardan çok faydalandık. Allah razı olsun. Mesela bizim yanlış yaptığımız işler oldu. Bazı zaman biz farkına, ben şahsen farkına vardım. Bazı zaman arkadaşlar Allah razı olsun hatırlattılar, dediler ki bunlar yanlış şeyler. Milli görüş İslam'ın bir kapısı yani. Milli görüşe girersen İslam'ı öğrenirsin. Cemaatin, topluluğun çok faydası vardır. Cemaat, topluluk insanı eğitiyor. Yani topluluk demek, cemaate girin böyle şey yapmak bir eğitim demek yani. Kitap okuyacağım, fıkıh kitaplarını mesela. Bir de sohbetler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam din nasihattır, din nasihattır, din nasihattır buyuruyor. Nasihat dinleyeceğim böyle. Ama işte bu nasihat şimdi zamanımızda da bir parça kısıklandı yani. Camilerde anlatılıyor, cemaatlere anlatılıyor ama namazdan, oruçtan, ibadetten anlatılıyor. İslamiyet yalnız namaz, oruç, zekat değil yani. İslamiyet'in bir sürü şeyler var. İman ettikten sonra İslam'ın bütün gereklerini yapmaya çalışacaksın, yapacaksın. Çalışacağın değil, yapacaksın yani. Yapmak mecburiyetindeyiz. Yapıyor muyuz? Yapamıyoruz. Nefsimize uyuyoruz. Allah nefsine uyanlardan eylemesin.
Biz İslam'ı temsil ettiğimizi iddia ediyoruz. Yaşamaya, yaşatmaya çalışıyoruz. Yaşayamıyorsak da mütevazi, insanlara karşı hürmetkar, daha böyle sıkıcı olmadan, kimsenin gönlünü kırmadan, kimseye incitmeden yaşamamız lazım. Sen şunu hak ettin, ben de sana al şunu veriyorum demek doğru değildir. Neden? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ben rahmet peygamberiyim buyuruyor. Onun için kalbini kırmayacaksın kimsenin, mütevazi şekilde anlatacağın, tebliğini yapacağın. Eğer ki kendi bir ondan sonra sen tebliğ ettikten sonra o bir hata yaparsa bir daha o günah kendine olur. Ama sen onu sen şöyle yaptın diye onu daha hırçınlaştırırsan, ona sert davranırsan o hırçınlaşır. Sana karşı kin besler, kendini almaya çalışır. Bir günah işler. Çünkü sen onu hırslandırdın. Ondan sen de günah olun. Adam da zaten günah oluyor. Onun için mütevazi şekilde anlatacaksın, tebliğini yapacaksın. Sen tebliğini yaptıktan sonra o adam bir hata yaparsa günah kendin olur. Sana bir şey olmaz, hiç olmaz. Onu hak ediyor diye ona sert davranmayacaksın. Onu başarmanın yolu sabredeceksin. Hazreti Ali'ye soruyorlar. Kötülük yapsa birisi ne yapan? İyilik yaparım. Bir daha yapsa iyilik yaparım. Bir daha yapsa kıyamete kadar şey yapsa iyilik yaparım buyuruyor. Kötülükle karşı verirsen sen de onun seviyesine düşen, o zaman senin için kötü olur. Zor ama zoru başaracaksın. Elhamdülillah bugüne kadar bütün benim günlerim mutlu oldu. Allah'a hamdolsun. Şikayetim yok. Açlığımda da mutluydum, tokluğumda da mutluyum elhamdülillah. Cenab-ı Hak bizi elhamdülillah Müslüman olarak Müslüman bir memlekette, Müslüman bir aileden dünyaya getirmiş. Abdestli namazlı insanlara, mütevazi, müttaki insanlarla tanışmaya çalıştım. Elhamdülillah bütün arkadaşlarım da hep abdestli namazlı. Bizim buranın adamları dediler ki ne, benim arkadaşlar buraya gelişin. Ya çok güzel arkadaşlarım var dediler var ya. Arkadaşlarım hep güzel, onların içerisinde kalmaya çalıştık. Onlarla düştük, kalktık, yedik, içtik elhamdülillah. Davet ederlerdi, davetlerine giderdik. Kendileri davet ederdik, gelirlerdi. Hacca gittik beraber, otobüslerle gittik hacca. Üç arabaydı. Allah'a hamdolsun arkadaşların içinde hiç birbirini incitip birbirini kıran olmadı var ya. Bir gün bir kaza geçirdik şeyde, Demirçelik'te. Ustabaşı dedi ki parça düşüyor dedi, kaçın dedi. Ustabaşı yerinden kımıldayamadı. Ben altı metre kaçtım, kaçtığım halde parça düştü parmağıma, parmağımı koparttı. Kafama düşmediğine, kafama değmediğine çok mutlu oldum. <laughs> Bir de ameliyete girdim orada. Ameliyete girdiğimde yanımda bir arkadaş vardı. Şimdi narkozdan ayrılırken bazıları saçma sapan ayrılıyorlar, biliyor. Ne dediğini bilmiyorlar. Ben ameliyete girerken narkoz veriyorlar. Ha narkoz vereceklerini ben anladım. Baktım serum bağladılar, narkozu şeyden veriyor.
Serumdan veriyor. Doktor bana soruyor. Sen niye sakal bıraktın? Bu sakal yasak değil mi falan. Sakalımla uğraşıyor biliyor sakalla. Hani baktım ki benim nabzımı yokluyor. Ben doktora falan cevap vermedim hiç biliyor. Ben tövbe istiğfar ediyordum. Hani narkozdan da bazıları ölüyor falan diye dedi, duyuyordum ya. Tövbe istiğfar edip şehadet getiriyordum biliyor. Şimdi o arkadaş da beni ameliyattan çıkışın gelmiş başıma. O korkuyordum diyor biliyor. Titriyordum böyle diyor. Şimdi bu saçma sapan konuşarak <laughs> ayrılır diye diyor biliyor. O arkadaş da sakallıydı. Sivaslıydı kendi gününü. Ben aykırkana elhamdülillah eşhedü en la ilahe illallah eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek ayıkmışsın biliyor. Biraz da hatırlıyorum ayıktığımı yani öyle dediğimi de. O arkadaş diyor ki ya ben bir mutlu oldum diyor. Öbürleri diyor hep diyor kimi seviyordu kimi. <laughs> En önem verdiğim şey elhamdülillah çocuklarıma İslam'ı öğretmek oldu var ya gerçekten. Ben yapamadım, kendi elimle dilimle yapamadım ama çocuklarımın hepsini ilim yuvalarına gönderdim. Bunlar İslam'ı öğrensinler, Kur'an'ı öğrensinler, şeriatı öğrensinler, günah olmasınlar, namazlarını kılsınlar, ehli cennet olsunlar inşallah diye. Elhamdülillah kötü beddua etmedim hiç. Dua etmeye de devam ediyorum. Hayatımın en önemli noktası bu oldu. Çocuklara İslam'ı öğretmek oldu. Elimden geldiği kadar çocukların yanında kötü bir laf konuşmamaya çalıştım. Konuştum mu? Konuştum. Da oldu da, olduysa da onlara iyi bir şey öğretmeye çalıştım. Cenab-ı Hak da elhamdülillah verdi yani çocuklardan. Allah razı olsun inşallah. İslam'ı kalk namazını kıl diyeceğim mesela. Şöyle bildiğin şeyleri öğreteceğim. Yalan söyleme. Ha bir de o, o da var bak çocuklara ben hep şöyle tembih ediyordum. Bak yalan söyleme. Şunu kırdınız mı? Kırıldı tamam bu kırıldı. Kırılan dökülen şey için ben çoluk çocuğa hiçbir şey demedim. O sene çocuklar kamelyaya yakmışlar şuraya. Geldim ki derbeder olmuşlar. Her biri bir yere dağılmış korkularından biliyor musun? Topladım şuraya teselli ettim. Dedim ki olur böyle şeyler. Hiç birisine bir şey demedim biliyor musun? Yanmış bu yanmış zaten. Onun için yalan söylemem dedim çocuklar. Bak yalan söylerseniz sonu kötü olur. Ama yalan söylemem. Bir şey kırıldı mı? Yaptın mı? Ben yaptım diyen o iş orada biter dedim. Yalan söylememeye çalıştım. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Yalan da söylemediler elhamdülillah. İnsanların vakti Peygamber Efendimizin buyurduğuna göre ya maddi ya manevi faydalı olması lazım. Ya dünyalık ya da ahiretlik. Oyunda bu satranç oyunu zihni hiç geliştirmez. İnsanın zihnini tamamen körleştirir. Bak burası yanlış. Niye? Şimdi zihnin her şeyi öğrenmesi gerekiyor. Şu ne? Kiraz, şu ne? Çadır, şu ne? Ceviz, şu ne? Tavuk. İşte satranca odaklanan adam bunların hiçbirisini öğrenmez. Sırf satranç ne yapar diye ona odaklanır. Satranç nasıl oynanır? E, ama insanın Cenab-ı Hak her şeyi öğrenmesi gerektiği bir akıl vermiş, bir fikir vermiş. Bütün oyunlar böyledir var ya. Onun için Cenab-ı Hak haram kılmış oyunları. Bir oyuna odaklanan, bir şeye odaklanan adam mesela çocuklar atari alırdı. Bana bir şey duvar örmeye öğrettiler. Duvar örüyordum.
Arkadaş bir iki gün baktım falan şey yaptım ben oraya, ulan benim beynimde hiçbir şey kalmadı var ya. Okuduğum ezberlerimi unutmuşsun. Yani bir ay iki ay devam etti bu ha. Ondan sonra hiç ulan aterden başka hiçbir şey düşündüğüm yok. Hayır, burada duvar nasıl örülür?
Tetris.
<laughs> Şu duvar örmeyi oradan öğrendim. Ha, oyunlar, oyunlar insanın kafasını bir yere odaklar, oyunlar insanın zihnini geliştirmez. Körleştirir, geliştirmez. Çünkü bir yere odaklanır, başka bir şey bilmez. Biz öleceğiz, yarın ahirette Allah'a bu yaptıklarımızın, bu konuştuklarımızın hepsinin hesabını vereceğiz Cenab-ı Allah. Onun için konuştuğuna dikkat edeceğim. Yediğine dikkat edeceğim, uyuduğuna dikkat edeceğim, kalktığına dikkat edeceğim, yani görevine dikkat edeceğim. Çok dikkatli çalışacağım. Hemen ölecek gibi Peygamber Efendimiz ahirete, ölmeyecek gibi dünyaya çalışın. Yani dünyayı sevmeyeceksin ama dünyada durmayacaksın, çalışacaksın, bir şeyler yapacaksın. Bir hadis-i şerifte de Allahu alem sizin diyor emeğinizden, yani kolunuzun emeğinden başka diyor boğazınıza girecek diyor, başka diyor helal lokma yok buyuruyor. Yani en helal lokma el gücüyle senin çalışıp kazanıp şey yaptığın. E harama helala her şeye dikkat edeceksin. Çünkü elhamdülillah Müslümanlar kalu belada Allah'a söz verdik bela. Rabbimizsin dedik. Biz bu kötü şeyleri yapmayacağız, iyi şeyleri yapacağız diye Allah'a söz verdik. Bu vaadimizde durmamız lazım.